Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Bu video tarifimde çıtır mı çıtır yağ mantısı tarifim var. Özbekçe'de çüçvere deniliyor. Buyurun, ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler arkadaşlar. Öncelikle hamurunu yoğuracağım. Biraz yarım saat dinlenmesi gerekiyor. Yumurta, tuz, tereyağı ve süt ile orta sertlikte bir hamur yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Tarifini bu videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Oradan tıklayarak detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu arada bizi Instagram sayfalarımızdan da takip edebilirsiniz. Linkini bu videonun altında açıklama kısmında bırakacağım. Oradan tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. Un miktarını da dediğim gibi kalitesine göre değiştiği için kendi ununuza göre ayarlanın. Aynı bu şekil, bu sertlikte bir hamur olacak. En az 5 dakika güzelce hamurumuzu iyice yoğurmamız lazım. Streç filmle üzerini kapatarak dinlenmeye kenara alıyorum. Hamurumuz dinlenirken iç harcını hazırlıyorum. İç harcımız gayet basit bir şekilde kıyma, soğan ve baharatlarla oluşuyor. Soğanımızı çok ince bir şekilde böyle doğruyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde bayağı ince olacak. Karıştıracağım, bir kaba alıyorum. Bütün soğanları doğradıktan sonra karabiber, kırmızı acı biber ve tuzum var baharat olarak damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kıymayı ekledim ve çok ezdirmeyecek bir şekilde hafif karıştırdım harcımı ve hazırız. Şimdi hamurum dinlendi ve 4 parçaya ben böleceğim. Tezgahıma göre, boyutuna göre siz de açacağınız yere göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. İster daha ufak, ister daha büyük yapabilirsiniz. Bu şekilde elimin içinde veya tezgahın üzerine tekrardan bezelerimi iyice hafif yoğurur gibi düzeltiyorum. Üçünü tekrardan kabın içine geri gönderip üzerini kapatıyorum ki kurumasınlar diye, kabuk bağlamasın. Oklava yardımıyla kenardan kenardan hamurumu böyle inceltiyorum. Bu boyutlara getirdikten sonra kenarından oklavaya dolayarak yufkamı açmaya başlıyorum. Bu şekilde çevire çevire her seferinde oklavaya sarıp sarıp açıyorum yufkamı. Bu kalınlıkta olacak. Çok ince değil, kalın da değil.
Kare şeklinde hamurlarımı kesmem lazım. Şimdi soldan sağa ve yukarıdan aşağı şeklinde kareler oluşturarak yufkamı kesiyorum. Bu şekilde. İçine bol bir şekilde iç harcını koyacağım. Boyutunu, iç harcını tamamen zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tabii ki de daha ufak, daha iri olabilir. İç harcını koyduktan sonra bu şekilde tam ortadan ikiye katlıyorum. Uç kısımlarını iyice yapıştırıyorum. Parmağım ucuna çevirerek sadece böyle ucundan yapıştırıyorum, açılmasın mantılarımız diye yağın içinde. Tekrar bu şekilde ikiye katladım. Uç kısmını hafif katlattırdım ve uçlarını yapıştırıyorum. Şöyle bir tane daha gösteriyorum. İkiye katladım. İçini yapıştırdım. Uç kısmını böyle katlıyorum içine doğru ve yapıştırıyorum. Aynen bu şekilde altı boş kalacak. Kenar kare olmayan kısımlarını tekrar birleştiriyorum ve daha sonra tekrardan değerlendireceğim. Mantılarım böyle hazırlar. Hemen direkt kızarmaya alıyorum. Orta ocakta çok kızgın olmayacak ama çok yavaş da olmayacak ocağınız. Onu dikkat edin arkadaşlar. Çok kızgın olursa içi pişmez, mantıların çabuk kızarır. Yavaş da olursa çok yağ çekebilir. O yüzden onu siz kendiniz ocağınıza göre kontrol etmeniz gerekiyor. Mantıları yapar yapmaz kızartmayı tavsiye ederim. Çok kenarda beklemesin. Üzeri kabuk bağlarsa çok iyi olmaz. İyi performans alamazsınız. Yok ben bekletmeyeceğim, daha sonra yapacağım derseniz hemen yapar yapmaz buzluğa, derin dondurucuya atabilirsiniz. Daha sonra çıkarıp kızartabilirsiniz. Taze taze olur. Sürekli karıştırarak kızartmayı tavsiye ederim. Çünkü hani böyle şekilleri değişik olduğu için çevirmesi zor oluyor ve sürekli karıştırarak kızartmak zorunda kalıyorsunuz. Havlu kağıdın üzerine aldım yağının süzülmesi için. Tekrardan kalan mantılarımı da hepsini kızartıyorum.
Gerçekten bereketli bir tarif arkadaşlar. Mantılar çıtır çıtır, inanın 2 gün rahatlıkla çıtır çıtır yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Güzelce bir bezle üzerini örterseniz kesinlikle yumuşama veya bozulma olmuyor. Çıtırlığını koruyor. 2 gün boyunca rahatlıkla tüketebilirsiniz arkadaşlar. Son halimiz böyle. Gerçekten kokusu muhteşem. Ben arada sırada yaparım. Benim çocuklarım çok seviyor. Börek yerine yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz böyleydi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimizden de haberdar olmak için zilinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.